Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evimin kitap okuma köşesindeyiz ve sizinle burada samimi bir sohbet etmek istiyorum. Yaşadığım bir süreç var ve hepimiz e, ortak bir dilde buluştuk. E, egzaması olanlar, aynı duyguyu paylaşanlar e, videolarda ve yorumlarda bir araya geldik. Bu süreci de kesinlikle sizinle paylaşmak istiyorum. Neler yapıyorum ve e, neleri deniyorum açıkçası. Yaklaşık iki yıl önce e, çok yoğun ve stresli bir iş dönemi atlattım. Yani işte hakikaten çok ciddi sıkıntılar yaşadım. Ve bu yoğun hissettiğim stres sonrasında e, rahatsızlanmaya başladım. Nasıl bir rahatsızlıktı? Evet, o döneme kadar egzamalarım vardı, egzamalarımla baş ediyordum. Zaman zaman çıkıyordu, zaman zaman yine baş edebiliyordum. Ama e, o iki sene önceki dönemde e, CrossFit'i biliyorsunuz yapıyordum. Yani yaklaşık beş yıldır yapıyordum sanırım. E, iki yıl öncesinde yine bir e, antrenman yaptım ve antrenmandan sonra e, kanımdaki kasların yıkım ürünü olan kreatin kinaz dediğimiz C K değeri çok fazla yükseldi. Bu değer çok fazla yükseldiğinde böbrekler yoluyla atılıyor ve böbreklere çok fazla atılım yapılırsa da böbreklere zarar verip böbrek yetmezliğine sebep olabiliyor. Ben bir e- egzersiz yaptım. Çok da düzenli açıkçası sporumu yapamıyordum. Belki bu yüzden bilmiyorum. Hani sebebini şu an için hiçbir şekilde bilemiyorum. Çünkü o bir e, stres sonrası vücudumun verdiği belki de bir tepki oldu. Hani stres birçok şeyi etkiliyor mu? Kesinlikle çok etkiliyor. Benim hayatımda Allah daha beter şeyler yaşatmasın. Yani iş neticede geldi ve geçti. Ama e, benim vücudumu çok sarstı. O e, işte cumartesi günü idman yaptım ve çarşamba günü gibi böyle çok aşırı halsizlik ve böyle bitkinlik hissettim. Ve e, kan değerlerime bir baktırdık ki e, aslında neredeyse böbrek yetmezliğine girecek kadar kötü bir e, tablo var. Hemen e, işte hastaneye yattım ve arkasından seyreden süreçte sporu yapamadım. Çünkü spor yapar yapmaz vücudum kaslarımı yıkıyordu enerjiyi kullanmak için ve kas ürünü olan C K'da böbreklerime zarar veriyordu. Bunun arkasından bir türlü toparlayamadım. Yani öncesinde çok enerjik, her şeye yetebilen, işte rahatsızlanmayan güçlü bir insan vardı. Ama o stres sonrası yaşadığım hastalıktan sonra çabuk hastalanan, na-, narin, hani halsiz, bitkin, gücümü yetiremediğimi hissettiğim bir dönem başladı. Çok sık hastalanıyorum. İşte e, bu kas hastalığı mı diye araştırdılar. Hayır, bunlar çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Ama e, benim de böyle güçsüz olduğum bir dönem başladı. İşte bir şey yapıyorum. Rutinde mesela yaptığım bir şey yapıyorum. Akşama böyle yoruluyorum. Yani çabuk gücüm bitiyor.
Ya da çok çabuk rahatsızlanıyorum. İşte biz başka rahatsızlıkları, ortamda birisi hasta olsun ben de hastayım. Ya da ne bileyim işte, e, kimseye olmaz bana olur. Böyle m, tuhaf bir e, sağlık problemleri dönemi başladı. Allah gerçekten beterinden korusun. Yani iş yaşantısı öyle o kadar da çok önemli değil. Ki nitekim o dönemden sonra benim iş yaşantım çok düzeldi. Çok güzel bir ortama edindim. İyi, kariyerimde güzel gelişmeler oldu. Ve ben o problemi aştım. E, problem o an yaşandı, bitti ama sağlık problemlerim hiç bitmedi. Arka arkaya devam etti. Ama ben sporu çok seviyordum. Birkaç kez denedim. İşte altı ay sonra bir denedim, olmadı. Bir altı ay sonra bir daha denedim. Yine olmadı. Yani tekrar kan değerlerim yükseldi. Ama bir hastalık olarak bir şey de bulamadılar. Ve ben bu dönemde yogaya biraz yaklaştım. Zaten yoga hep hayatımın, böyle kafamın bir e, köşesinde vardı. Bana yakın geliyordu ama zaman değilmiş demek ki. Ankara'dayken bir başlamak istedim, olmadı. İşte buraya geldiğimde bu sağlık problemlerinden dolayı crossfit yapamadım. Ama bir şey yapmam lazım. Ee, peki yapacağım bu e, egzersiz sadece egzersiz mi yoksa onun felsefesi de bana uyacak mı? İşte burada çok kafam karışıktı açıkçası. Ama e, yönümü buldum. Nasıl oldu? Yogayı ilk önce Elvin Levinler'le e, yapmaya başladım. Gerçekten enerjisi çok güzel, çok böyle uyumlu bir e, frekansımız var. Zaman zaman onun videolarından yapmaya çalıştım. Sonrasında bir grupla e, aktif olarak yaptım ama pandemi çıktı, onlarla da devam edemedik. Ve e, Başak Kaplan'ın videolarını çok izliyordum. Çok seviyorum kendisini. E, onun videolarında Çetin Çetintaş'la karşılaştım. Ve Çetin Çetintaş'la e, yoga yapmaya başladım. Evet, yine yapıyordum ama yolumu bulamadım yine. E, bu rahatsızlıklar, bu süreç benim e, iç motivasyonumu çok bitirdi. Sürekli hastalanmaktan yoruldum. Sürekli işte sağlık problemlerinden yoruldum. Ve e, dedim ki ya ben bir şey yapmam lazım. Benim üretmem lazım. Benim enerjimi tekrar kazanmam lazım. İç motivasyonumu sağlamam lazım. Nasıl yapacağım? Böyle o an e, karşıma yine e, bir video çıktı ve videonun sonrasında ben e, Çetin Çetintaş'ın kitaplarını okumaya başladım. İlk kitap hangisini alsam e, derken son kitabından başlayayım dedim. Çünkü o videoydu benim karşıma çıkan Sarı Çiçeği Koklayan Kedi.
İlk bu kitabı okumakla başladım açıkçası. Ve kitabı okudukça, e, enerji bulmaya başladım ve yolumu bulmaya başladım diyebilirim. Yani bir akışa girdim. İşte bu kitaptan sonra Yin Yang serisini yaptım. on beş gün boyunca Yin Yang serisiyle hakikaten, e, dengelendiğimi ve, e, bir en, iç, e, iç motivasyonumun oturduğunu hissettim. Ve daha da derinleşmek istedim. Ve arkasından karşıma çıkan, e, kitabı tabii ki içini açtıkça daha neler çıkıyor. Hayat sana ne anlatıyordu? E, arkasından tabii ki hemen bu kitabı sipariş verdim ve onu okumaya başladım. Bu kitapla birlikte de özellikle, e, bir seri yapmaya, bir akış yapmaya ve iç enerjimi kazanmak için neler yapabileceğime dair kafamda bazı şeyler oturmaya başladı. Ve Elementler serisine başladım. Bu kitapta da elementlerden çok güzel bahsediyor. Aslında duygularımızın, yaşadığımız şeylerin içimizde bir dengesinin olduğunu, bu dengeyi kaybettiğimizde problemler yaşadığımızı, sağlık problemleri de işte, e, hayatımızdaki krizler de. Peki bunları dengeye sokarsak hayatımızda da bir dengenin oluşabileceğini öğrendim ve aktif olarak, e, yoga yapmaya başladım. Elementler serisiyle kendi iç dengemi sağlama, e, kararı aldım. Toprak elementini, e, egzersizlerini kırk günlük serisini bitirdim. Toprak elementi çalışırken sabahları o egzersizi yapmam lazım ve güne öyle başlamam gerekiyordu. Ama ben sabahları uyanamıyorum. Çünkü yataktan çok zor kalkıyorum. Enerjim yok, e, ve nasıl kalkacağım? Dedim ki Tuğba, kendimi zorlamayacağım. Yani zorla bir şey yapmayacağım. Sabah kalkabiliyorsam kaçta kalkmam lazım? sekiz buçukta işte olmam lazım. Çocuklarımı hazırlamam, anneme götürmem. Kaçta kalkmam lazım? Benim yedi, altı buçukta kalkarsam egzersiz yapabileceğim. Ama ben yedide erteleye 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 kalktığım için nasıl kalkacağım? İlk gün akşamüstü yaptım egzersizi. İkinci gün kendiliğimden kalktım. Gözlerimi açtım. Evet uyanığım. Tuğba kalkabilirsin bence dedim. Yani uyandın, kalk. Kalktım ve sabah ikinci gün egzersizini yaptım. Üçüncü gün kendiliğimden uyanmaya başladım. Dördüncü gün, beşinci gün bazı hareketlerde derinleşmeye başladım ve dedim ki kesinlikle sen günlük tutmalısın. Hemen bir defter aldım ve günlük tutmaya başladım. Yani şöyle bir günlük. Elementler serisini çalışırken her günkü hissettirdikleri, gelişmelerim, hayatıma yansımasını yazayım dedim. Ve, e, onları yazmaya başladım.
İnanılmaz hayat enerjim yükseldi. Kendime karşı yaşadığım negatifliklerin cevapları belki de bulundu. Hayatım daha güzel akmaya başladı ve ben, e, kendimi daha enerjik hissetmeye başladım. Bu dönemde tabii ki ay döngüsüyle karşılaştım. E, tabii ki takip ediyorum, e, sorularını izliyorum derken ay döngüsü serisi başladı ve ben böylelikle nefes egzersizlerine de başladım. Nefes egzersizleri hakikaten hava elementini dengelemek için çok güzel ve çok böyle elementler çalışırken de bana çok iyi gelen bir şey oldu. Artık sabah erken kalkıyorum. Ee, ilk önce element serisinden hangi seri yapıyorsam onunla başlıyorum. Sonra nefes egzersizlerini yapıyorum ve güne öyle başlıyorum. Tabii ki burada bir nokta daha var. Buradan çok e, soru geliyor ve benim için de bilinmezlerle dolu bir e, serüvendi biliyorsunuz. Kandida diyeti yaptım. Kandida diyetinde işte alerjilerime baktırdım, gluten yemedim gibi gibi gibi. Ama yoga yaparken ve ay döngüsü yaparken satvik beslenme adında bir beslenme tarzında beslenmem gerekiyordu. Bu kandida diyetiyle aynı diyet değil, çok farklı diyetler. Yani birinde gluten yok, birinde var. Ee, işte birinde et var, birinde yok gibi. Tabii benzeyen yönleri de var ama e, benzemiyor da. Ee, özellikle beslenme konusunu belki bir videoda anlatırım. Ama şu an için söyleyebilirim. Tamamıyla uy-, yani ay döngüsüne uygun değil ama en azından satvik beslenmeye uygun beslenmeye çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Ama kendimi çok iyi hissediyorum. Gerçekten çok iyi hissediyorum. Ee, rahatsızlıklarımız, egzamamız, hayatımızdaki birçok şeyler, stres seviyemizle, içimizdeki motivasyonla ya da ım, dengemizle alakalı mı? Kesinlikle alakalı. Peki bu dönemde egzamalarım nasıl? Tabii ki bir tedavi dönemindeyim ama egzama olarak, genel olarak atak anlamında çok iyiyim. Çok iyi hissediyorum. Yogada daha derinleşmek istiyorum. Onun için de tabii ki yeni kitaplarım da var. Yoga Sutraları okuyorum. Ee, Kanada'yı da okudum. Gerçekten çok beğendim. Zaten bir günde okuyabileceğiniz bir kitap bu da. Yine Çetin Çetintaş'ın çevirisi. Ee, daha yogada çok çok derinleşeceğime eminim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yaşadığınız krizler, stres, e, hakikaten vücudunuza çok kötü yansımaları olabiliyor. Belki bunlar da belli kapıların açılması içindir ya da belli alanlarda dikkatinizi çekmek içindir belki de. Yani size neyi getireceğini bilemezsiniz. Ben de bilemiyordum. Belki çok üzüldüm, çok işte zor günler yaşadım. Ama o günlerin yaşadığı şeyler benim şu an bunları yaşamama sebep oldu.
Egzama nasıl geçer ya da rahatsızlıklarımız nasıl geçer e, diye hepimiz bu soruyu arıyoruz. Ben e, bir seneye yakındır video çekiyorum ve bir senedir hep konuşuyoruz sizinle. Egzama geçici bir şey değil. Yani geçmiyor. Ama baş etmenin yollarını hala arıyorum. İçime dönüyorum, beslenmeye bakıyorum, stres seviyeme bakıyorum ve şu an yepyeni bir dönemle, yepyeni bir e, süreçle karşı karşıyayım ve çok mutluyum. Şimdi toprak elementi bitti ve se-, e, bir sonraki seri, e, elementiyle devam edeceğim. Aynı zamanda ay döngüsünü yapmaya çalışıyorum. Daha yolumuz çok çok uzun. Ee, İnşallah bu süreçte de birçok video çekeceğiz ve bu süreci de birlikte atlatacağız. Eğer e, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.